Of. Of. Of ya, gideyim şöyle. Hmm. Geldi. Hı? Ne? Mahmut abi?
Ne haber çocuğum?
Mahmut abi. Lan sen nasıl geldin Mahmut abi buraya?
Çocuğum ben buraya senin için geldim çocuğum.
Mahmut abi hoş geldin.
Hoş buldum çocuğum.
Mahmut abi bir şey diyeceğim. Sen e, sen ne için geldin bu şehre?
Duydum ki bu şehrin adı değişmiş. Minecraft Ghost olmuş şehrin adı. O yüzden ben geldim.
Hoş geldin Mahmut abim, hoş geldin. Böyle geçersin, akşam oluyor şimdi Mahmut abi.
Doğru söylüyorsun. Hadi gel, ben şimdi işim var. Hadi görüşürüz çocuğum.
Görüşürüz Mahmut, beklerim Mahmut abi, evime beklerim seni, haberin olsun. Hadi Allah'a emanet ol Mahmut abi.
Görüşürüz.
Tamam ben kendime konuşayım. Üf, akşam oluyor ya. Ya ben de aynı kalktım, akşam oluyor ya. Üf. Üf, Mahmut abim gelmiş ya. Gerçi Mahmut abim gelmiş. Mahmut abim ben seviyorum Mahmut abi. Çok iyi gelmiş Mahmut abimiz. Oh. Uyuyayım yine ya. Üf. Neyse akşam oldu şöyle uyuyalım. Sabah mı oldu? Evet sabah olmuş. Of. Ne biçim ne biçim yine uyuduk yine ya. Uf. Yeter uyumaktan bıktım ya. Gerçek bıktım he. Of ben de böyle satacağım ya. Ben ev istemiyorum ben. Satacağım ben böyle yakında ya. Of. Ben böyle hiç rahat edemiyorum. He, ben tek başıma yaşıyorum evde ya. Of of. Mahmut abi o da bekliyor. Neyse beklesin. Mahmut abi görüşürüz.
Görüşürüz çocuğum. Allah'a emanet ol.
Tamam Mahmut abi Allah'a emanet. Sen de Allah'a emanet ol. Allah kapımı kırdım yanlışlıkla ya. Üf, ben ne kadar sakal bir insan olduk ya. Aç kapıyı şöyle gir. Şöyle birisi gelmezsin hiçbir şey olmaz. Hı? O ne ya? O da ne var? Polis karakolu açılmış oraya. Vay benim benim haberim bile yok. Allah Allah. Neyse ben gideyim şu an ya. Benim hiçbir şeyde haberim yok he ya. Ya polis şey açılmış buraya ya. Benim niye bir şey haberim yok? Hep uyuyorum ya. Hep uyuyorum. Hep uykucuyum ya ben ya. Allah ya. Hep uyuyorum ben. Çok iyi ha. Ne olmuş buraya? Polis karakolu yapmışlar ya. Yuh. Ne çabuk ya. Bakayım.
Oo, hapishane nerede? Ben hiç bilmiyorum. Ben konuşacağım. Başkanın işi. Başkanın ne yapmam lazım? Başkan her şey işi ya. Başkan da çok iyi yapıyor işlerini he. Başkan da bu şehri büyütmeye çalışıyor ya. Helal olsun başkana. Helal olsun be. İnşallah bitirir bu şehri ya. Of, ben de bu şehirde bir dükkan açacağım ya kendime. Şimdi satacağım ya. Şimdi Mahmut abiye satacağım ya. Belki Mahmut abiden para koparırız. Hi hi Mahmut abiden. Neyse. Bir şey olmaz. Ben şimdi bir şey diyeyim. Nerede? Ben belediye binasına kafam karıştı. Ben belediye binasına gidiyorum. Belediye binası. Başkanım, başkanım kapıyı açın, başkanım, başkanım kapıyı açabilir misiniz? Başkanım. Ne oldu ya? Ne oldu? Ne izliyorsun benden? Başkanım siz orada ne yapıyorsunuz ya? Siz sorması ayıp da siz burada ne yapıyorsunuz? Burada duruyorum. Bir şey yapma yapacağım bir şey yok. Ben de duvara bakıyorum. Duvara inceliyorum. Evet başkanım doğru. Siz siz hep bu duvarı inceliyorsunuz. Siz kendiniz yaşıyorsunuz. Teşekkür ederim. Bir de polis karakolu yapmışsınız. Öyle değil mi? Evet doğru. Evet doğru çocuğum. Evet okul karakolu yaptım ben buraya. Ne yapayım suçları artmasın diye elimizden geleni yaptım. Teşekkürler başkanım. Siz çok iyi bir insansınız başkanım. Çok teşekkür ederim başkanım. Senin de bu seviye azıcık daha geliştirmen lazım çocuğum. Sen geliştir, sana maaşını vereyim. Yok başkanım gerek yok. Hadi görüşürüz başkanım. Bay bay. Görüşürüz görüşürüz. Bay bay. Bay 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 bay. Görüşürüz bay bay başkanım. Neyse ya gideyim ben de ya. Başkan da bir şeyler yapmaya devam ediyor. Neyse gideyim oradan. O ne ya? Başkanın burası ne var? Hı? Başkan burada ne yapıyor?